Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar bir yarıştayız. Şu anda birincilik yarışı için oynuyoruz arkadaşlar. Ve gaza bastık arkadaşlar. Nos'u açıyoruz. 6 kişi başladık yarışa. Şu anda 5.yiz, 4.yüz, 3, 2 ve 1.yiz arkadaşlar. 5 saniyede birinciliği tekrar geri aldık arkadaşlar. Araba 200'den fazla basmıyor, görüyorsunuz. Nos'ları açtığım zaman 200'ü bulur mu diye düşünüyorum ama bir açayım. Oo, 220 bulduk arkadaşlar Nos'u açtığımızda. 220, of of of, çok güzel bir yarış, çok güzel bir araba, çok güzel bir manzara. Ve son gaz ilerliyoruz. Şu anda bayağı bir fark attık arkadakilere. Çok güzel bir yarış. Nosları da toplamamız lazım. Nos çok önemli. Evet. Keskin bir viraj var. Çarpmadan geçmeliyiz ve geçtik arkadaşlar. Finish'i de görüyoruz. Lasman birinci, bir parkur tek var. Nosları son açtım ve birinciyiz. Birinci geldik arkadaşlar. Şu anda ikinci yarışımızdayız. Ve gene 6 kişi başladık yarışa. Ve gene sonuncuyuz. Beşinciyiz, ikinciyiz ve birincimiz. Ama Allah'ım, büyük bir kaza atlattık. Of, tekrar geçmem lazım. Geçtik arkadaşlar şu anda. Şu anda ikinci sıradayız. Nosları toplamam lazım. Oo, birinci arkadan vurduk arkadaşlar. Sen geriye git dedik. Sen çok ilerledin. Çarparak adamları diskalifiye ediyoruz. Çok güzel bir yarış. Son gaz devam ediyor. Araba da çok güzel arkadaşlar. Rahat, konfor. Her şey var. Vay, nosları da açtık arkadaşlar. Nos'tan 222'yi bulduk. Motor patlayacak. Patlayacak motor. Fazla basmamamız lazım. Motor ufak. 2-3 yarış kazanıp motoru tekrar büyütmemiz lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz puan şeklinde her kazandığımız yarışma bize 2000 puan veriyor. Her kazandığımız yarışmada puan toplarsak 3-4 bölüm sonra motorumuzu büyütebiliriz. Nosumuzu alırız ve arabayı tam teşekküllü hale getiririz ve arkadaşlar birinciyiz. Çok güzel bir yarış oldu arkadaşlar. Tekrar bir yarıştayız. Ve başladı. Bas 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 evladım, bas gaza bas gaza bas gaza. Of, keskin bir viraj vardı orada. O virajı atlattık. Şu anda keskin bir viraj. Oo. Arkadaşlar drift'i açtığım zaman çok felaket kayıyor. Araba resmen dönecek şekilde oluyor. Az bastığımda da bak hafif bak, takla açtık arkadaşlar. Aman Allah'ım. Puanımız düştü. Çarpmamamız lazım ve kaza yapmamamız lazım. Yoksa puan düşüyor. Keskin bir viraj var. Çarpma, çarpma arkadaş, Allah. Nos şeyler, drift işe yaramıyor arkadaşlar ya. En azından biz kendi bildiğimizi yapalım.
Ve birinciyiz arkadaşlar. Oo, çok güzel bir yarış oldu. 1.14 saniyede geçtik ve 336 altın verdi bize. Güzel bir yarış oldu arkadaşlar. Ve yağmurlu bir gecedeyiz arkadaşlar. Mükemmel bir yarış. Oo, kırmızıya çarptık. <laughs> Oo, adam motoru patladı. Sen geri git kardeş, evine geri dön. Oo, 6. sıradan arkadaşlar 4. sıradayız şu anda. Biraz geç başladık yarışa biz. Kaza yaptığımızdan dolayı şu anda ikinciyiz arkadaşlar. Ve birinciyiz arkadaşlar. Yağmurlu havada olmasına rağmen arabamız çok güzel gidiyor. 209. Son gaz. Nos toplamam lazım. Ay, çok güzel bir yarış arkadaşlar. Çok güzel. Dehşet verici bir yarış. Nos'u da köklüyorum bu arada. Nos toplamamız lazım. Yolda panlar var. Panları almamız lazım. Nos işareti var. 209'dan ileri geçmiyor arkadaşlar. Bakın 209. Nos aldığım zaman 220'yi buluyor arkadaşlar. Nos'a kökledim mi 220'yi, hatta 230'u bulduk. Of. Çok güzel. Ve yeni bir yarıştayız arkadaşlar. İkili mücadele. Oo, rampada mükemmel birinciliği elde ettik arkadaşlar. Arabanın üstünden geçtik birinciliği. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Dostları toplamamız lazım. Dostlar çok önemli. Keskin bir viraj, hafif kavis, tamam. Sola dön, sola dön, sola dön. Çok güzel. Çarpmadan çarpmadan ilerledik arkadaşlar. Rampayı kaçırmamamız lazım. Rampa bize puan veriyor çünkü. Of of of. 240'ı bulacağız arkadaşlar nos sayesinde. 240, yani 200'den yukarı çıkmayan bir araba 240'ı buldu demin. Şu anda 220'deyiz arkadaşlar. 219, 220.
Köklüyorum biraz arkadaşlar. Motor patladı, patlayacak. Baya bir nos topladık arkadaşlar. Bas nosa bas bas. Aman Allah'ım, zaten birinci olduk, basmaya gerek yok. 58 saniyede birinci olduk arkadaşlar.